Aga yetişti mi bana?
Dur bakalım. 30 vurmuşsun. O da 24 vurmuş. Arada 6 kill var. Ah be, bir kill alamamışsın lan. 30'da kalmış. Ah be abi.
Feyzullah.
31'de bırakacağım dedim. 30'a kadar 30'da bırakacağım demedim.
Tamam işte bir kill alamamışsın diyorum.
Adamlar için kötü olurdu. Benim için değil.
Aynen.
31'e kadar işkence çekecekler. Ondan sonra salacağım. Oğlum şunu hatırlıyorum ya.
Aa,
Yanlışlıkla Deadlock'u 1000 VP'ye açtıydım. Hem kendi hesabımdan hem Defne'nin hesabından.
VP'ye mi?
ne yapacaktın?
Evet, 1000 VP. Normalde şey şu yeni gelen krediyle alabiliyorduk ya karakteri.
Evet.
Ha, ben de Deadlock geldiği zaman 1000 kredi zannettim. Ha ucuzmuş açayım dedim.
Ha.
Meğersem VP'ymiş. 1000 VP gitti. Hem benim hem Defne'nin hesabından.
Aa, VP'leri mi harcadın?
Ardından ardından onu düzeltmek için şey yapıyorum, bakıyorum ne yapabilirim diye. Ondan sonra aklıma geldi iade ettim diye. Baktım nereden iade edebileceğim sitede. Gittim Google'a. Defne köyde tabii şey yapamıyor. Adam akıllı bir kod isteyemiyor. İnternet adam akıllı çekmediği için yarım saatte kod geliyor.
Ha.
Onu bekle, bekle, bekle babam bekle. Saatlerce bekledim bir kod için. Onun en son da Allah'tan düzeltebildim.
Ha. Salak VP'leri harcamış yanlışlıkla.
Ama var ya,
İnsanın canı gider.
he gitti zaten.
<laughs>
Zaten. Ona şey emin ol gitti.
Tahmin edebiliyorum. <laughs>
Görünce bak. Deadlock'u açtım. Hesaptan çıktım. Ondan sonra kendi hesabıma girdim. Onu da açtım. Ondan sonra markete bakıyorum.
Taşıyamam.
Tamam ben geleceğim. Ondan sonra markete bakıyorum. Aa Vandal gelmiş. Bunu alsam mı diye düşünüyorum. Bakıyorum. Böyle tam elimi götürdüm. Hani alsam mı almasam mı diye değişik böyle kararsızlık kaldım. Bir baktım.
E. He.
Şey 1775 VP mi ne olması gerekiyordu bende.
Ha.
Bende 775 VP var.
<laughs>
O yok pardon 270 2775 VP olması gereken yerde 1775 VP var. Ve ben alacağım skin'i alamadım.
E?
O anda kalbim bir inme indi bana. Diye. Benim VP'm nerede diye. Ondan sonra diye hesaba girdim.
Kalkar sen de.
Baktım orada da mı şey var diye. Onda da şey 1000 VP gitti. Onda 885 VP mi neydi? Değil mi lan? 850 miydi yoksa? Bakayım bir. Öyle bir şeydi. Lan diyorum bu VP'ler neye gidiyor? Ya anlamıyorum. En son Deadlock'a çıktı. Dedim onu ananı sikeyim. Deadlock 1000 VP'ye alabiliyorduk dedim. En sonunda Defne'den bir kod isteyeceğiz diye. Saat kaçta?
Aa, ha?
Saat 4'te mi? 1-2 gibi başladım. Bunu aldım. Ondan sonra 1-2 gibi düzeltmeye başladım hemen.
Ha.
Ama Defne'nin kendi hesabımı düzelttim.
O ha.
Defne'nin hesabını gece 9-10 gibi alabildim, düzeltebildim.
Hmm,
O kadar saat bekledim yani masanın başında.
anladım. Kaşınmış. Deadlock'u açayım derken nasıl açtın yani? Komple mi VP ile açtın?
P ile.
Komple skinine kadar mı oynamak için mi?
VP ile açtım. Ondan sonra iade ettim. XP ile açtım.
Skinine kadar mı oynamak için mi?
Yok VP'si ben krediyle açılıyor zannettim. 1000 kredi lazım zannettim. Meğersem VP'ymiş. Ben yanlış anladım.
Yok o şey diyor, VP ile açınca karakterin bütün her şeyi açılıyor mu diyor. Silah skin'i var ya oraya kadar.
Ha.
He, o mu? Onu bilmiyorum ya. Açılması gerekiyor ama.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu kredi sistemi bak ajanlarda çok saçma olmuş, tamam mı bak. Silahı açmak için 43 bin kredi biriktirmen gerekiyor. Normal bir o XP ile alsaydık daha iyiydi ya.
Hayır ya, ajan ilk geldiğinde açabiliyorsun ki.
Ajana ilk geldiğinde 200.000 XP istiyor.
Ben Deadlock açtım XP ile.
Oğlum
200.000 XP. Bu normalde de normal karakterlere de 200.000 XP açıyorsun zaten.
Hı hı.
Bir şey değişmiyor hani.
Eski karakterleri de açmayı arkadaş. Allah Allah.
ya git ya.
Yok la eskiden hani XP ile
Oğlum kredi istiyor. Kredi kredi. Kredi ben
Ben
eskiden XP ile açıyor.
zamanda Zenci diye Astra'yı açmamıştım. Hala kapalı abi. Açık değil, açmayacağım aslında.
oğlum zenci diye karıyı mı açmadım?
Sırf Zenci diye açmadım.
Oğlum ben onu sırf
<laughs>
Bak 2, 3,
zenci diye açtıydım.
Ben Zenci diye açmadım.
Ben de açmadım.
Yoru'yu da velet karakteri diye açmamıştım.
Yok bende de.
Bir ara Yoru'yu full veletler oynadı. Açmamıştım Yoru'yu. O da kapalı.
4, 5, 6, 7, 8.
Seda yüzünden. Seda. O alıştı da milleti.
Ya 8 karakter kapalı ya. Çıldıracağım.
Ben de Kürt diye bir işi açmamıştım. Bir iş hala kapalı.
Ne alaka?
Ne çıkıyor?
Kürt'e benziyor.
Adam İsveçli oğlum. Adam senden daha beyaz.
<laughs> Hadi Brimstone deseydin tamam.
Yok. Bunun sakalı falan tam Kürt'e benziyor.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane dizi izledim. Neydi? Skam diye, tamam mı? Norveç dizisi. Utanç demek. Orada bir tane Jonas diye karakter var.
Aa.
Bütün Türk izleyen şeyler ona Kürt kaşlı Jonas diye. <laughs> Adam kaşlı Kürt ya.
Ya alın. Ben geliyorum.
Kürt'ten daha çok Kürt.
Mesela Fade'in ne gibi Türklüğü var? Harboran'dan daha Türk.